Şu an Cevizli Köyü'ndeyim. Cevizli Köyü Antalya'nın Akseki ilçesine bağlı bir köydür. Burası özellikle cumbalı ve düğmeli evleriyle meşhurdur. Ayrıca Atatürk'le ilgili bir konu da var. İlerleyen dakikada bununla ilgili de bilgi vereceğim. Bugün günlerden on Kasım. Bu sebeple özellikle burada olmayı tercih ettim. Şu an Mavi Ev'in hemen önünde bulunuyorum. Öncelikle Mavi Ev'e bir göz atarak başlayalım. Mavi Ev hiç şüphesiz ki Cevizli Köyü'nün en güzel evlerinden bir tanesi. Cumba ve düğmeleri görmeniz mümkün. Biraz daha yakından bakalım. dokuz yüz yılı aşkın bir geçmişe sahip Cevizli Köyü'nün eski kayıtlardaki adı Garras'tır. Kanuni döneminde cevizin bolluğu sebebiyle bu ismi almıştır. Torosların tam kucağında vadi üzerine kurulmuş, sırtını da yamaca dayamış bir köydür burası. Solumda görünen, e, yapı zamanında kadının konağı olarak kullanılmış. Şimdi biraz daha yakından bakalım. Türkiye'deki yerleşim yerlerinin isimlerinin değiştirilmesi sürecinde iki bin dört yüz yıllık Karaz ismi bin dokuz yüz otuz ikide önce Yeşilköy sonra Cevizli olarak değiştirilmiştir. bin dokuz yüz otuz birde dönemin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün de onayıyla Karaz Nahiyesi kurulmuştur. Hemen arkamda bir, e, cumbalı ve düğmeli ev daha var. Şimdi de ona bakalım.
Tamam, askerler erkeklere eziyet etti. Bak, eziyet ettiğini kabul ediyorum. Fışkıya dedi doğruları. Kadınlara Türkçe konuşuyor. Yaptı bunu.
Cevizli Köyü pek çok dönemde yaşanan yangınlarla yanıp kül olmuştur ve tekrar tekrar toparlanmaya çalışılmıştır. Aa, otuz bir Ekim bin dokuz yüz otuz üç akşamı başlayan yangın çok geç fark edilmiştir ve yüz beş ev, altmış samanlık, üç dükkan ve bir caminin yanmasına sebep olmuştur. Bu Cevizli'nin dörtte üçünün yok olduğu anlamına geliyordu. Devlet, e, devletin tüm kurumları hızla harekete geçmiştir. Acil durum malzemeleri gönderilmiştir ve Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün de onayı ile, e, örtülü ödenekten yirmi beş bin lira Cevizli'ye ayrılmış. Burada yüz beş ev yapılmış ve burada yaşayan insanlara tahsis edilmiştir. Zamanla burada yaşayan varlıklı aileler bu evlere, e, cumbalar eklemiş, evleri biraz daha süslü hale getirmiştir ve, e, sonrasında ve günümüzde şu an sit alanı olarak koruma altındadır. Şu an gördüğünüz yapı Osmanoğlu Konağı adı altında otel olarak işletilmektedir.
Şu an yöre halkının kale olarak adlandırdığı yüksek tepe üzerindeyim. Pisidya Devleti'nin soylu bir ailesi döneminde bu bölgeye gelip yerleşmiş. Bu ailenin en önemli fertlerinden bir tanesi şu an üzerinde bulunduğumuz tepeye, o dönem Kutsal Tepe deniyordu. Buraya Zeus Tapınağı inşa ettiriyor. Doğu Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlaşması sonrasında tapınak belki işlevsiz hale geldi ya da kiliseye dönüşmüş olabilir. Açıkçası kiliseye dönüştüğüyle alakalı kayıtlarda herhangi bir bilgi geçmiyor. Bunlar tamamen bir varsayım. Maalesef ki bu, bu dönemle ilgili günümüze ulaşan çok fazla belge yok. Daha önce bahsettiğim bin dokuz yüz otuz üç yangınında bu Zeus Tapınağı da çok büyük oranda zarar görmüştür. bin dokuz yüz yıl boyunca ayakta kalmayı <laughs> başaran bu yapının e, sütunları ve blok taşları Cevizli Köyü'ndeki bazı yapılarda kullanılmış. Bu nedenle de şu anda gerçekten oldukça az kalıntı görmeniz mümkün. Yine de kayda değer çok hoş yapı kalıntıları mevcut. E, tam bir yapı gösteremesem de bu kalıntılardan örneklere bir göz atalım.
Tapınak kalıntılarından biraz daha aşağı doğru, yani geldiğiniz yöne doğru ilerlediğiniz zaman hemen arkamda gördüğünüz Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılmış e, Hüseyin Efendi Türbesi ile karşılaşacaksınız. Her yıl Ağustos ayının ilk haftasında Ayran Festivali adı altında bir etkinlik düzenlenmektedir burada. İsminin festival olduğuna aldanmayın. Türbenin yanında festival tabii ki olmaz. Bu aslında dini bir etkinlik. E, pideler ve ayranlar hazırlanıp buraya geliniyor. Gördüğünüz bu alanda e, Kur'anlar okutularak bir dini etkinlik gerçekleştiriliyor. Aslında yöre halkından biriyle konuştum. Onun bana söylediğine göre adının Ayran Festivali'nin olmasının sebebi ise e, Cevizli halkının lakabının ayrancı olmasıdır.
Bir tane al kardeşim. On tane makinede senin ne işin var? Ya